Evet, selamlar sevgili boğalar. 25 Kasım haftası. Aşk hayatınıza bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım olası neler yaşayabilirsiniz. Açılımlarımızın olası olduğunu unutmayın arkadaşlar. Yapılan açılım tahminidir. Bir kesinliği yok. Aynı astroloji gibi düşünün. Belli bir kısmı uyabilir, belli bir kısmı uymaz. Kesin olacak diye de bir durum yok ya da olabilir diye bir şey. O psikolojiyle izlerseniz sevinirim. Bakalım boğalar için bu hafta ne vaat ediyor? Ne vaat ediyor olabilir? Bir imparatoriçe enerjisiyle açtık sevgili boğaları. Biraz böyle geçmişten ders almak var arkadaşlar. Geçmişi düşünmek, ders almak. Belki de şöyle, yani geçmişte ben daha imparatoriçeydim, daha dişil enerjilerdeydim aslında. Yine dişil enerjilere geçebilirim düşüncesine erişmek olabilir. Yani geçmişte ben daha iyiydim. Erkekseniz işte daha güçlüydüm, daha karizmatiktim. Şu aralar kendimi öyle hissetmiyorum. Kendimi resmen kaybettim, başka biri oldum diyen arkadaşlar varsa yavaş yavaş bunun esasında kim olduğunuzun farkına varmak var. Normalde dişil enerjiniz yüksek biriyseniz fakat şu sıralar yaşadığınız şeyler dolayısıyla kaybettiyseniz ya da geçmiş zamanda kaybettiyseniz yavaş yavaş eski halinize dönmek var arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Hatta burada şeyi de hissettim. Belli bir spesifik grup daha önce evlilik geçirmiş ya da bir uzun bir ilişkiden çıkmış olabilir. Evlilikten dönmüş olabilirsiniz. Ya da bir evlilik içindeyseniz yine spesifik ya da bir ilişki içerisindeyseniz biraz böyle dişiliğimi kaybettim. Baskınlığımı kaybettim. Kendi kişiliğimi kaybettim. Bir duruşum vardı. Kaybettim diyen arkadaşlar için belki onu tekrar kazanmak, o duruşu tekrar kazanmak isteyebilirsiniz.
Atıyorum o kadar çok uğraştım ki her şeyle dişilik enerjimi kaybettim. Dişiliğimi geri almam lazım. Eskiden ben daha atıyorum kadınsıydım. Şu an belki biraz daha eril enerjim çalışıyor. Artık kadınsılığımı geri kazanmam lazım. Ya da erkekseniz atıyorum şu anda çok ev işi yapıyorum. Alakasız, kendi işimle alakalı. Eskiden daha atıyorum baskındım. Şimdi millet beni parmağında oynatıyor. Etrafımdakiler beni parmağında oynatıyor diyorsanız arkadaşlar biraz kendiniz toparlama aşamasına geçecek olabilirsiniz. Eski halinize gelmek. Dişilse dişil, erilse eril. Bu enerjiye geçmek isteyecek olabilirsiniz gibi duruyor. Devam edelim. Burada bazı arkadaşlarımızın hayatına bir kupa kralının girebileceği, duygu enerjisinin yüksek, duygusal anlamda enerjisi yüksek bir kişi girebilir. Duygularının yoğunluğundan bahsedebilir. Hatta bir date diyor. Burada bir rebirth diyor hatta arkadaşlar. Yani burada bir uyanış, bir yeniden doğma enerjisi söz konusu olabilir. Yengeç, akrep, balık burçlarından biri olabilir bu kişi ya da duygusu çok yoğun olacak. Duygularının çok yoğunlaşacağını söyleyebiliriz. Bu eski bir enerji de olabilir. Yeni enerji de olabilir. Eski enerji ise zaten biraz böyle bağışlanma niyetiyle gelecek olabilir diyebiliriz. Eskiden boşandığınız, ayrı olduğunuz bir insanın olma ihtimali de var bu kişinin. Biraz bağışlanma enerjisiyle gelebilir ya da ailevi sorunlar yaşayan biri olabilir. Daha önce ailevi sorunlar yaşadığı için gelememiş olabilir. Bir özürle gelme ihtimali var. Devam edelim. <clears throat> Şimdi burada bazılarınızın aşık olabileceği gözüküyor ama bu aşk biraz böyle çıkmazlara sürükleyebilir siz gibi duruyor. Ya böyle kavga ederek başlayabilecek bir aşk ya da böyle aşık olduğunuz bir insanla bir çatışma yaşamak. Çünkü bir kılıç beşlisi enerjisi var burada arkadaşlar. Ya da zaten biriyle beraberim diyorsanız böyle birbirinize aşırı bağımlı olabilirsiniz ama biraz böyle bir çıkmaza girebilirsiniz. Çatışma yaşanabilir diyor. Bunun sebebi de kariyer, finans ve para konuları olabilir. Belki bu çıkmazın sebebi diye düşünüyorum. Eğer biriyle beraberseniz. Ya da birine aşık olabilirsiniz ama finans, kariyer sorunları önünüze engel olabilir. Aşık olduğunuz insanla aranız açılabilir. Ya da dediğim gibi yeni bir insansa bu kişi biraz böyle kariyer, finans, para konuları evet sevebilirsiniz ama bu konular aranızda engel oluşturabilir diyor kartlar. Yani bağlanmanıza, birbirinize bağlanmanıza engel oluşturabilecek konu burada finans, para ve kariyer. Ya da aranızın açılmasına sebep olabilecek konular finans, para, kariyer olabilir. Boğalar için devam edelim.
Değnek dokuzlusu enerjisi var arkadaşlar. Değnek dokuzlusu enerjisi birazcık dinlenmek. Yara aldım, dinleniyorum enerjisi olabilir. Kimileriniz çok toksiklik kart geldi açıkçası. Toksik kartlar geliyor biraz. Bazılarınız ya geçmişi yad edecek ya da böyle kimilerinizin çok düşündüğü birileri var herhalde. Birileri olabilir. Çok düşünecek olabilirsiniz. Toksik olarak bağlandığınız birileri olabilir arkadaşlar. Yani geçmişten çıkamayacak arkadaşlarım var. Çok böyle düşünecek arkadaşlarım var. Özleyecek arkadaşlarım var. Geçmişi özleyecek arkadaşlarım var gibi duruyor. Kimi arkadaşlarım çok hareketli olmayabilir. Burada kimi arkadaşlarımızın tutkusal manada bir zafer kazanacağı gözüküyor. Tensel olarak ya da eğlenme anlamında birbirinize uyum sağlayabileceğiniz bir kişi gelebilir. Özellikle burada belirtmem gereken grup uzun süredir yalnız olan arkadaşlarım varsa. Tutkusal manada size istediğiniz şeyi verebilecek bir insan gelebilir ve tanımadığınız bir insan diyor bu. Yani çok tanımadığınız biri diyebiliriz arkadaşlar. Ve New Love geldi. Boşuna söylemem, belli zaten kartların gelişinden. Yeni bir aşk enerjisi hayatınıza yeni bir nefes getirebilir diyor. Ve uzun bir süre aradan sonra tutkuyla bağlanabileceğiniz birileri gelebilir. İki kalbin bir araya gelmesi var. Kupa ikilisi kartına baktığımız zaman ama one side relationship diyor. Burada taraflardan birinin biraz daha baskın olacağı, biraz daha böyle aşka, yani yanındaki insanı daha çok merak edeceği, daha çok stalklayacağı gözüküyor. Taraflardan birinin aşkının daha fazla olacağı, daha fazla peşinden koşturacağı gözüküyor. Çünkü taraflardan birinin biraz daha dengesiz olabileceği ve diğer tarafta bilmiyorum artık kim olur bu, tedirgin olacak ve sürekli stalklayıp ne yapmaya çalıştığını anlayacak olabilir. Yani klasik bir tarafın daha çok sevmesi, bir taraf daha çok üstüne düşmesi durumu. Burada yeni bir enerji de olabilir, eski bir enerji de olabilir arkadaşlar. Yani yeni bir eski bir enerji ise zaten daha çok yani biliniyorsa o kişinin hareketleri, tavırları, bahsettiğim kişinin hareketleri, tavırları daha önceden biliniyorsa bu sefer yoğurdu üfleyerek yemek söz konusu olabilir. Bu haftayı bir dünya kartıyla kapatıyoruz. Bakalım, devam edelim. Evet, bazı arkadaşlarımızın yeni aşklarla karşılaşabileceği, kalbinin kapılarını açacağı, kalbinin kilidini açacağı gözüküyor. Özellikle. Şimdi ego kartı burada ya gelecek olan kişinin ya da sizin biraz daha egonuzu çalıştırabileceğinizi gösterir.
Karşı taraf belki daha egolardan arındırılmış olabilir size göre ya da tam tersi diye düşünebilirsiniz. Çekileceğiniz bir insan. Ben bu hafta biraz daha boğalarda yeni kişilerle tanışma görüyorum var. Yeni insanlarla tanışma var sanki. Çoğunlukla diyebiliriz. Evrendeki işaretlere dikkat edin. Bu işaretler illa bir ne derler, rüya olmayabilir. Çevrenizden gelecek davetler olur. İstemediğiniz, gitmek istemediğiniz davetlerde belki kısmetiniz vardır. Evrenden gelecek davetler, evren dediğimiz yani çevreden gelecek davetler, işaretler, çevrenize biraz daha dikkat edin. Mesajı geliyor burada. Bakın bir toksiklik kartı geldi demiştim zaten. Bağımlılık, saplantı. Bazı arkadaşlarımız biraz saplantılı aşklar içerisinde olabilir. Unutamıyorum, bırakamıyorum, ona taktım kafayı gibi durumlar içinde olabilirsiniz. Belki bu durumdan kurtulmanız gerekir. Biraz bundan mesajı geliyor. Ya da biraz buradaki grup, izleyen grup diyelim, ağırlıkla beraber oldukları ya da görüştükleri insanlara biraz bağımlılık çalıştıran kişiler olabilirsiniz arkadaşlar. Bu belki biraz daha dikkat etmeniz gereken bir şey olabilir. Yani aşırı derecede bağlanmak ve o kişi saplantı haline getirmek gibi durumlar olabilir bu grupta en azından. Size ne tavsiye verilir? Ne istiyorsanız yüksek sesle dile getirmeniz gerektiği söyleniyor. Gerektiği zaman yardım almalısın herhangi bir konuda. Tek başına hareket etme. Belki yardıma ihtiyacın varsa mutlaka yardım al. Biraz toplum içine karış, sosyalleş. Eğer uzaklaştıysanız sosyalleşmek size iyi gelebilir. Biraz böyle kendi içinde kafasında kuran arkadaşlarım varsa bir şeyleri biraz toplum içine karışmak, sosyalleşmek de size iyi gelebilir. Evet, boğalar için böyle gözüküyor arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.